Gerçekten market fiyatları olsun, hani birçok şey daha uygun. Ayağımı atıyorum, araba duruyor. Bielefeld Üniversitesi sosyal bilimlerde oldukça başarılı. O Alman disiplini denen konu her yerde var. Erasmus bir eğitim programı ama bu farklı bir deneyim benim gözümde.
Hı hı. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Emre. Bugün gördüğünüz gibi yalnız değilim. Eğer Instagram'dan bizi takip ediyorsanız aslında e, Çağla'yı biliyorsunuzdur.
Evet.
Kendisi Erasmus'la geldi. Bielefeld'de şu anda. E, ilginç bir tanışma hikayemiz var.
Evet, onu da konuşuruz mutlaka.
Evet, lafı fazla uzatmıyorum. Bugün e, Erasmus hakkında konuşacağız. Neden Erasmus yapmalıyız? Bielefeld Erasmus yapmak için doğru bir seçenek midir? Vesaire. Sözü direkt sana veriyorum. Hoş geldin Çağla.
Hoş buldum. Teşekkür ediyorum beni ağırladığın için.
Nasılsın? Ne demek?
İyiyim. Ee, bugün işte seninle beraber umarım e, arkadaşlara da yararlı bir e, sohbet olur bizim için.
Hı hı.
İstiyorsan çok kısa kendimi tanıtayım.
Lütfen.
E, merhabalar herkese arkadaşlar. Ben Boğaziçi Üniversitesi'nde psikolojik danışmanlık öğrencisiyim. Üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Hı hı.
E, ikinci sınıfın başlarında Erasmus'a gitmek e, istediğime karar verdim ve başvurdum. Genelde zaten hep bir sene önce başvurulur. Üçüncü sınıfımın ilk dönemi, yani bir dönem boyunca da Bielefeld'de olacağım. Ee, bakalım şu anda daha bir buçuk ayım oldu burada. Ee, güzel geçiyor. Zaten konuşacağız bunları. Bu şekilde.
E, öncelikle şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Eminim ki Bielefeld dışında başka seçeneklerin de vardı buraya gelmeden önce.
Evet. Evet.
Neden Bielefeld'i tercih ettin?
Şöyle aslında ilk seçeneğim Bielefeld değildi.
Hı hı.
Hollanda'ydı ama e, Almanya'nın görülmesi gereken ve yaşanması gereken, en azından deneyimlenmesi gereken bir yer olduğunu düşündüğüm için Almanya'da yazmak istedim.
Hı hı.
E, buradan Erasmus isteyen arkadaşlara da şunu söyleyelim. Erasmus şöyle bir program değil arkadaşlar. Örnek veriyorum, üniversite sınavında hani tercih yaparız ya, şurası da olsun şurası da.
Hı hı.
Öyle bir seçeneğiniz yok. Çünkü okulların belli anlaşmaları var. Her okulla anlaşma e, yapmış olmayabiliyor. Örnek veriyorum, Almanya'da benim için Bremen ve Bielefeld var, vardı ve Bremen B bir seviyesinde Almanca istiyordu.
Hı hı.
Tabii benim Almancam olmadığı için ben Bielefeld'i yazdım ikinci, üçüncü tercih olarak.
Aa.
E, ve sonrasında da zaten buradayım. Yani ilk tercihim Hollanda'ydı. <laughs>
Biz aslında seninle biliyorsun sosyal medyadan e, tanıştık.
Evet.
İstersen onu da kısaca anlatabiliriz.
Tabii. Şimdi benim tarafımdan anlatayım, sonra sen kendi tarafından anlatırsın. Ee, Ben Bielefeld çıkınca sanıyorum Aralık gibi bir şeydi. Aralık sonu olması lazım. Hemen tabii ki araştırmaya başladım ve yeni neslin biliyorsunuz zaten arama motoru Google değil, YouTube. Ee, bu anlamda YouTube'a girdim hemen ve e, Bielefeld yazdım. Hani acaba ne tip videolar var, yurt videosu var mı? Ee, ondan sonra hani Bielefeld'de yaşam videosu var mı? Ee, sonrasında da tabii ki Bielefeld Belediye Başkanı <laughs> Emre'yi Emre'yi gördüm. Çünkü sadece Emre'nin videoları var. Başka Bielefeld'le ilgili çekilmiş herhangi bir video yok.
Aynen.
İzledim ve hani kendim de şeyimdir. Ee, insanları takdir etmeyi severim açıkçası. Özellikle hani çünkü biliyorum ki o YouTube videosu nasıl çekildiğini tahmin edebiliyorum. Hani ben de bu tarz bir şey yapıyorum. Araştırılmış, çekilmiş, editlenmiş, oraya atılmış. Takdir etmek istedim. Güzel, temiz bir mesaj attım.
Emre'ye hani ben de kazandım ve çok güzeldi videon, hani çok yararlıydı, teşekkür ediyorum e, gibisinden. Emre de sağ olsun çok nazik bir şekilde bana geri dönüş yaptı ve arkadaş olduk aslında. Benim tarafımdan böyleydi.
Evet. Benim tarafımdan da aslında üç aşağı beş yukarı böyle. Bana her gün pek çok mesaj geliyor. Onlardan biri de Çağla'ydı. Çağla da gerçekten çok güzel bir şekilde kendini ifade etmişti. Yani konuştuk vesaire, böyle arkadaş olduk ve gelince de gerçekten burada da hani anlaştık. Güzel bir dostluğumuz oldu.
Evet, o da önemliydi.
Tabii ki kesinlikle katılıyorum. Ee, ve bugün karşınızdayız. Ee, bu videodan sonra Çağla'yla beraber yurt videosu da gelecek arkadaşlar. Bielefeld'de ya da Almanya'da e, bir yurt odası nasıl oluyor? Tek başına yaşamak nasıldır vesaire.
Evet, göreceğiz.
Bir sonraki video bununla ilgili olacak. Bu tarz videoları seviyorsanız ve kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bielefeld'de yaklaşık bir buçuk aydır yaşadığını söyledin.
Evet.
Şimdiye kadar neler oldu? Mesela üniversite sana yardımcı oldu mu?
Hı hı.
Ee, ilk adaptasyon sürecinde vesaire ve genel olarak memnun musun?
Şöyle, üniversite bana gerçekten çok yardımcı oldu ve ben bunu e, kimi görsem gerçekten söylüyorum ve konuşuyoruz.
Hı hı.
Çünkü hani benim Boğaziçi'nden de birçok arkadaşım vardı, yakın arkadaşım Erasmus'a gidecek ve onlar hep şöyleydi işte, maillerime dönmüyorlar, ay çok yazdım, ay şöyle bir sorun var. Ama benim mailime hep bir, bir sonraki gün dönüldü. Bu gerçekten çok önemli bir konu.
Hı hı.
Yani okulun size yardımcı olması büyük bir avantaj. Hem yurt konusunda olsun hem diğer hani aklımıza takılan bir sürü soru oluyor. Sonuçta daha önce böyle bir prosedürden hiç geçmiyoruz. Ve gerçekten arkadaşlar çok fazla hani süreç var. Yani bu e, diplomatik süreçten tutun, e, buradaki sürece kadar belge hazırlıyorsunuz, o belgeleri kontrol etmesi, işte kredi saydırmak vesaire, bunların hepsi çok büyük meseleler ve size yardımcı olacak bir mentorun olması, o, okulda birinin olması.
Tabii tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı. International Office.
Evet, bunlar çok yardımcı. Buraya geldiğimde de keza devam etti aynı şekilde.
Hı hı.
Ee, örnek veriyorum, bir welcome etkinliğidir. E, tüm Erasmus öğrencilerinin tanışması için birçok organizasyon düzenlendi. Bu anlamda Bielefeld Üniversitesi gerçekten çok iyi. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bir buçuk ay ki buradaki deneyimimi konuşacak olursak, e, ilk başta tabii ki küçük adaptasyon sorunları yaşadım, evet. Bunun kaynağı da aslında benim e, İstanbul'dan kalabalık bir yerden geliyor olmamdı. E, burası sessiz, sakin bir yer arkadaşlar. Eğer yani bu tarz bir şey, bir şey arıyorsanız zaten Bielefeld sizin için e, mükemmel e, bir şehir olacaktır. Bundan yüzde yüz eminim. Ama benim gibi daha böyle hani e, biraz daha insan göreyim vesaire, bu, bu tarz e, <laughs> durumlarda biraz alışma süreciniz e, uzayabilir. Ama benim de çok uzun sürmedi bence yani.
Bence de.
Bence evet.
Şu an bir Bielefeld'li oldun diyebiliriz.
<laughs> Yani işte biraz.
<laughs>
Bielefeld güzel bir şehir ama. Çünkü nasıl diyeyim, hani hem küçük, hani her yer her yere yakın. Herhangi bir güvenlik, suç oranı vesaire bu, bu tip şeyler de hani çok az. Onun dışında gez, hani tarihi açısından da baktığınızda gerçekten güzel yerler var. Hani benim gibi böyle müze gezmeyi seven, tarihi yerler görmeyi seven insanlar için de tatmin edici kesinlikle.
Hı hı. Hı hı. Evet. Yani şehrin çevresinde de böyle yerler var.
O bu arada çok önemli. İyi ki o noktaya değindin.
Hı hı.
Ee, arkadaşlar mesela bazı insanlar var, diyor ki işte Bielefeld küçük bir yer, evet ben örnek veriyorum şu anda Paris'e gitmek istiyorum Erasmus için diyor.
Hı hı.
Ama şunları düşünmeniz lazım. Tabii ki de Paris çok güzel bir şehir. Evet, ben de mesela Paris'e gitmek çok isterim.
Ama Paris'te yaşam ve Bielefeld'de yaşam arasında çok büyük farklılıklar var. Benim gibi mesela küçük bir şehirde yaşayıp her yere yakın olan bir yerde yaşamak bence Paris'te yaşamaktan benim kanaatimce daha e, güzel.
Hı hı.
Çünkü Bielefeld gerçekten burada birçok yere yakın. Yani e, ben mesela ilk ayımda yedi şehir gezdim.
Hı hı.
Ve daha ilk ayım. E, Düsseldorf'a yakın, Köln'e yakın, Amsterdam'a çok yakın, örnek veriyorum. Buralara gidebildim. Ama Paris'te e, tabii ki Paris'in de yakın olduğu birçok yer var ama hayat daha pahalı.
Hı hı.
Bu çok önemli. Burada e, gerçekten market fiyatları olsun, hani birçok şey daha uygun.
Hı hı.
E, bu anlamda kendi bütçenizi de buna göre ayarlıyorsunuz ve gezmeye daha çok zaman ayırıyorsunuz da diyebilirim.
Hı hı.
E, o yüzden Bielefeld bence Erasmus için evet güzel bir şehir.
Erasmus dedik, gezmek dedik. Buradan şunu sormak istiyorum. Neden Erasmus yapmalıyız? Yani bize neler kazandırır Erasmus yapmak?
Evet.
Biraz ondan da bahsedebilirsin.
Tabii. Önce ben neden Erasmus'a gelmek istedim?
Hı hı.
Bunu cevaplayayım. Zaten aslında sorunun cevabı da çıkacak. Birincisi biraz klasik bir cevap ama yeni kültürler tanımak ve yeni insanlar tanımak. Fakat ya bu gerçekten şöyle söyleyeyim. Teorik bir bilgi değil asla. Yani gözlem yapmanız gerekiyor.
Hı hı.
Ben iki kültür arasındaki farkı gördüğümde, hani sadece kendi kültürümle de değil.
Hı hı.
Örnek veriyorum, İspanyol arkadaşım var, İtalyan arkadaşım var. Yakın ülkeler olmasına rağmen onlar arasındaki farkı gördüğümde bile hatta bazı şeyleri not alıyorum.
Hı hı.
Hani çünkü bence güzel ve farklı bilgiler bunlar. Dediğim gibi pratikte bulamazsınız. E, bu anlamda benim çok ufkumun açıldığını düşünüyorum. Aynı şekilde akademik açıdan da ileride yüksek lisans, yurt dışında bir yüksek lisans vesaire düşünüldüğünde Erasmus'a gitmiş olanların kabul oranı ve burs alma oranı her zaman daha fazla olur.
Hı hı.
Zaten bu bilinen bir bilgidir. Hani bu anlamda da yarar, eğitim açısından da akademik açıdan da yarar sağlayacaktır.
Hı hı.
Ama asıl benim cevabım tabii ki de gezmek olur. Neden? Bunu söylediğimde bazı insanlar bana şey diyor, hani İlla ki gezmek için Erasmus'a ihtiyacım mı vardı, ileride de gezerdin. Ama aslında bunun cevabı oldukça basit. İleride tabii ki gezebilirsiniz ama hiçbir zaman yirmi bir yaşında olmayacaksınız. Hiçbir zaman bu müsaitlikte olmayacaksınız. Ee, bu enerjide de olmayacaksınız bence. Yani örnek veriyorum, ileride ben belki en fazla iki üç ay gelebilirim, bir tatil ayarlar gelebilirim. Onda da hep aklım belki işte beni bekleyen biri olur, işim olur, gücüm olur.
Hı
Yani hep bunlarda hani hiç bu enerjide müsaitlikte olacağımı düşünmüyorum. O yüzden bu farklı, yani bu evet Erasmus bir eğitim programı ama bu farklı bir deneyim benim gözümde.
hı.
O yüzden böyle bir fırsatınız varsa, her açıdan uygunsanız kendinizi ayarlayıp gelmenizi kesinlikle şiddetle tavsiye ederim.
Almanca hakkında ne düşünüyorsun? Almanca'nın başlangıç seviyesinde olduğunu biliyorum. Mesela senin gibi birisi için Almanya'da yaşamak sırf İngilizceyle vesaire ne kadar kolay, ne kadar zor?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Buradan gerçekten Erasmus yapacak arkadaşlarıma en <laughs> büyük önerim budur yani.
Eğer gideceğiniz ülkenin ana dili İngilizce değilse, Almanya gibi, bence yani hiç şeyi düşünme, hani ben şöyle düşündüm. Nasıl olsa İngilizce biliyorum, bir şekilde gider yaparım ederim.
Hı hı.
Ama arkadaşlar yani özellikle küçük şehirde İngilizce bilmeyen çok fazla insan var. Yani market çalışanlar İngilizce bilmiyor.
Evet.
Bu sorun da değil. Türkiye'de de böyle zaten yani.
Hı hı.
Ee, şimdi bir market çalışanları hani bilebilir, bilmeyebilir. Bu çok normal. Siz bilirseniz daha rahat edersiniz. En azından başlangıç seviyesi turist Almancası bile bilseniz.
Evet.
Hani bir işte şu sizde var mı demeyi.
Derdini anlatacak kadar.
Aynen, şu otobüs kaçta kalkıyor demeyi e, ya da küçük kısa kendini tanıtmayı bilseniz bile yeterli.
<laughs> Aynen. Aynen. Hı hı.
Ben bunlar olmadan geldiğimde ilk gün, hatta hatırlıyorum, daha inmişim ilk gün markete gittim. Yani ben İngilizce cevap veriyorum ama o yine Almanca cevap veriyor çünkü İngilizce bilmiyor. Ben de tabii ki anlaşma problemi yaşıyorum. Elimde translate. Bence kesinlikle çok az da olsa öğrenip gidin. E, zaten Erasmus'a gideceğinizi öğrendikten sonra bayağı önünüzde bir süre oluyor. Hani sizi hemen göndermiyorlar zaten.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu anlamda kesinlikle o altı yedi ay, belki sekiz ay sizin için yeterli bir süre. En nihayetinde ben burada bir ayda bir kuru bitirdim. <laughs> Hani bunu düşündüğümüzde.
<laughs>
Ee, o yüzden bu arada Bielefeld Üniversitesi'ne özel şunu da söyleyeyim. Ee, ücretsiz bir şekilde size Almanca dersi veriyorlar geldiğinizde. Benim şu anda A birim bitti, örnek veriyorum. Ve sömestr kursu alıyorum. Yani dönem içinde de tekrar Almanca derslerine devam ediyorum. Bu güzel bir fırsat. Değerlendirilmesi gereken bir fırsattı bence.
Hı hı.
Bu anlamda önerim bu. Ama İngilizce kısmında da şunları da söyleyelim.
Hı hı.
Şimdi bazı arkadaşlarımız İngilizcesine de güvenmiyor olabilir. Açıkçası benim de aklımda bazı problemler vardı. Ee, yani şöyle düşünüyordum. Ya işte hani tabii ki İngilizce biliyorsunuz. Zaten biliyorsunuz Boğaziçi Üniversitesi'nin dersleri İngilizcedir. Türkçe dersimiz yok bizim.
Hı hı.
Ama e, hani bir pratiğin yok en nihayetinde. Kendini tanıttın, ettin, eyledin ama işte biraz konu derinleşince acaba yapabilecek miyim? Ee, sorun oluyor. Hiçbir sorun yok. Birinci haftadan, hatta üçüncü günden itibaren bir şekilde açılıyorsunuz. Çünkü görüyorsunuz ki karşınızdakiler de yani hani anlıyorsunuz birbirinize. Zaten önemli olan orada birbirinize hani acaba present continuous mu kullansaydım falan değil.
O zaman aslında sen e, Bielefeld'i hem şehir olarak hem üniversite olarak Erasmus için tavsiye edersin diye düşünüyorum.
Evet, ediyorum. Tabii ki bu kişiden kişiye de değişir.
Hı hı.
Erasmus'tan ne beklediğinize de bağlı biraz kesinlikle.
Evet. Hı hı.
Yani eğitim açısındansa tabii ki daha e, iyi okullar da, başarılı okullar da elbet vardır. Fakat mesela Bielefeld Üniversitesi sosyal bilimlerde oldukça başarılı bir sırada e, diyebiliyorum. Özellikle psikoloji alanında, sosyoloji alanında e, gerçekten iyi bir üniversite.
Evet. Almanya'nın en iyi üniversitesi. Hı hı.
Ee, onun dışında gezmek açısından zaten söyledik. Karşınıza zaten hani bir örnek vardı. Hani gördüğünüz üzere geziyorum yani. Hani gayet de geziliyor. Ha belki şey olabilir ama e, bazı insanlar bunu dert edebiliyor. Hani çok soğuk kuzey ülkeleri derler ya.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, şu anda Ekim ayındayız. Ekim'in sonlarındayız ve hava iyi. Hani çok soğuk değil bence.
Hı hı. Aynen.
Ee, ama hani böyle çok üşüyen bir insansanız üşüyebilirsiniz, evet.
Hı hı.
Ama kışın tabii ki soğuk oluyor diyorlar. Bakalım ben de göreceğim yani. Ee, bilmiyorum.
Bir buçuk ay da olsa aslında burada öyle ya da böyle bir hayatı tecrübe ettin.
Hı hı.
Türkiye'ye kıyasla Almanya'daki hayatı nasıl buldun?
Evet, ilk geldiğimde bir kültür şoku yaşadım.
Hı hı.
Yani elbet yaşıyor insan böyle bir şeyi. Ee, çünkü tabii ki Bir kere şöyle ön yargılar vardır hepimizde. Bunu insan ayrımı olması açısından söylemiyorum ama hani kuzey ülkeleri insanları daha soğuk olur, Akdeniz insanı daha sıcak olur. Bence öyle bir şey yok. Yani ben Almanların öyle bir soğukluğunu açıkçası görmedim bana karşı. Ha, ama o Alman disiplini, Alman dakikliği denen şey kesinlikle var. Yani şöyle söyleyeyim size. Mesela İstanbul'da nasıldır bir otobüs? dokuz, dokuzda gelir, dokuzu beş geçe gelir, dokuz on geçe gelir.
Hı hı.
Burada otobüs dokuz kırk üçte geliyor. Hani <laughs> evet, gerçekten dakikalar mesela ben, bu beni çok güldürmüştü yani, hani kırk üçte diyor ve gerçekten kırk üçte geliyor.
Dakikalar önemli.
Ee, mesela bu ilginç bir detaydı benim için. Ya da işte o Alman disiplini denen konu her yerde var. Tabii kurallara uyma da çok fazla. Özellikle trafik kuralları.
Hı hı.
Ee, yani gece ikide bekliyorum. Işıkta bekliyorum. Yani hani araba yok ama bekliyorum işte. Aslında olması gereken bu. Ama hani e, maalesef ki alışık olmadığımız için böyle şeylere e, hani bir, bir garipsemiştim o gün. Vay be, bekliyoruz, hakikaten bekliyoruz gibisinden. E, bisiklet çok fazla tabii ki İstanbul'a göre. Ben de bir bisiklet kullanıcısıyım İstanbul'da. Ve buradaki hani ben evet bisiklet kullanıcısıyım diyorum ama değilmişim. Hani onu anladım. Çünkü burada o kadar çok e, bisikletli var ki ve o kadar bisikletliye değer veriliyor. Bisiklet için ayrı bir trafik e, lambası var, yol var.
Yol var. Hı hı.
Ee, hani İstanbul'da da tabii ki yavaş yavaş yapılıyor ama ona uyuluyor mu? Tabii ki bu biraz meçhul ama burada gerçekten bu büyük önem taşıyor.
Aynen. Tabii, tabii.
Sen ne düşünüyorsun?
Özellikle trafik kültürü mesela burada çok daha gelişmiş.
Evet.
Türkiye'de maalesef yani yaya geçidi sadece yolların boyanması anlamına geliyor. Burada öyle değil ama.
Burada öyle değil, evet.
Öyle değil yani. Hani gözün kapalı trafik kurallarına uyarsan hayatını kaybetmeden yaşarsın burada <laughs> bence.
Evet. Hani hep derler ya, bu internette espri vardır. Ayağımı atıyorum, araba duruyor.
Hı hı.
Hakikaten ayağınızı atıyorsunuz ve araba duruyor.
Evet. Bu benim çok hoşuma gidiyor birincisi. Ee, ikincisi buradaki halkın ben daha bilinçli olduğunu düşünüyorum. Genel anlamda. Örneğin burada şehir daha temiz. Ülke daha temiz.
Hı.
E, yeşile daha çok önem veriyorlar. Mesela İstanbul'da maalesef yeşil alan hep azalıyor. Bu mesela bir problem.
Hı hı.
E, burada bence daha çok önem veriyorlar ona.
Evet, her yer yeşil.
Dediğin gibi daha güvenli bir yer. Mesela burada bazen ormanda yürüyüş yapıyorum. Evdekiler diyor işte oğlum hani tehlikeli değil mi? İşte tinerci çıkar mı falan. Hani diyorum öyle bir ortam yok burada.
Ama ben hala korkuyorum arkadaşlar. O, <laughs> o açıdan ben hala alışamadım.
<laughs> Ben onu attım artık üzerimden.
Ben yine de <laughs> evet, ben yine de korkuyorum.
<laughs> Başka ne konuşsak?
Erasmus bitince ne düşünüyorsun? Ne yapmak istiyorsun?
Evet, bravo. Sen süper bir insansın. <laughs> Evet.
<laughs>
Videonun sonlarına gelirken Çağla bu soruyu da sormadan geçmek istemiyorum.
Hı hı. Tabii dinliyorum.
Erasmus'tan sonra ne yapmak istiyorsun ya da böyle gelecekteki hedeflerinden bize birazcık bahseder misin?
Tabii. Öncelikle okulumu, okulumu bitirmek istiyorum.
Hı hı.
<laughs> Yani çünkü bitirmem gereken bir Boğaziçi Üniversitesi var yani. Gidip okulumu bitireceğim inşallah. Yurt dışı hayali bana çok soruluyor. Özellikle Erasmus'a gelince insanlar şöyle düşünüyor. Hani Erasmus'a gittiyse orada kalır.
Hı hı.
Daha gelmez. Benim yani öyle bir hayalim yok. Tabii ki büyük konuşmamak lazım. Hayat ne gösterir bilinmez ama ben İstanbul'u çok seviyorum. Zaten sen ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Türkiye'yi seviyorum ve hani bu anlamda çalışkan da bir insanım. O yüzden hani ileride Bu, bu tip deneyimlere ben kendimi geliştirme gözüyle bakıyorum açıkçası.
Hı hı.
Hani bunların hepsi şu anda kendimi geliştiriyorum. İleride daha güzel e, bir hayatımda olması için. Hani bu anlamda tabii ki ileride çok fazla yurt dışına gelir gezerim. O ayrı bir konu. Bir kere çünkü tadını aldım. Burası o anlamda bambaşka bence. E, ama hani yaşar mıyım? Bakalım o artık onu göreceğiz yani.
Tabii ki. Yani ben de ilk üniversiteye girdiğimde hiç aklımda yoktu yurt dışı.
Hı hı.
Yani şu anda iki yıldır kesintisiz olarak Almanya'dayım falan yani.
Evet.
Hani fikirler çok değişebilir. Çok teşekkür ederim Çağla. Bence çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, Erasmus yapmak isteyen ya da Almanya'yı düşünen veya Bielefeld'i düşünen e, arkadaşlara bence çok güzel fikir verdik.
Umarım, umuyorum. Eğer bir soruları olursa da e, nasıl ben Emre'ye ulaştım? <laughs> Saygı ve sevgi çerçevesi içinde bana da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, elimden geldiğince yardımcı olmak isterim ben de.
Evet. Çağla da Instagram e, hesabını çok aktif kullanıyor. Onun linkini de aşağıya bıraktım arkadaşlar.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Germany with Emre'yi de takip edebilirsiniz tabii ki.
Evet.
Almanya'dan, Bielefeld'den e, şimdilik e, bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O halde hoşça kalın.
Hoşça kalın.